Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in son sağlık durumu nasıl? Menajerinden ve doktorundan yeni açıklama geldi. Miras iddiası ise ortalığı karıştırdı. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in 15 Ekim'de geçirdiği kalp krizinin ardından 20 dakika duran kalbi yeniden çalıştırılmış ve o günden bu yana yoğun bakımda tedavisi sürüyordu. Bilinci hala kapalı olan Fatih Ürek'in sağlık durumundaki belirsizlik devam ederken bu kez ailesiyle ilgili ortaya atılan miras iddiası gündemi karıştırdı. Söylemezsem Olmaz programında dile getirilen iddiaların ardından menajeri Mert Siliv açıklama yaparak asılsız haberlerin hem aileyi hem de kamuoyunu rahatsız ettiğini belirtti. 15 Ekim'de geçirdiği kalp krizi sonrası 20 dakika duran kalbi yeniden çalıştırılan Fatih Ürek hala yoğun bakımda tedavi görüyor. Ünlü sanatçının bilinci açılmazken bu kez ailesiyle ilgili gündeme gelen miras iddiası geniş yankı uyandırdı. Ünlü sanatçı Fatih Ürek 15 Ekim'de İstanbul'a geçirdiği kalp krizi sonrası acilen hastaneye kaldırılmış, duran kalbi doktorların müdahalesiyle yaklaşık 20 dakika sonra yeniden çalıştırılmıştı. 59 yaşındaki Ürek o günden bu yana yoğun bakımda tedavi altında tutuluyor. Bilincinin hala kapalı olması hem sanat camiasında hem de hayranlar arasında endişe yaratıyor. Ünlü sanatçının sağlık süreci hassasiyetle takip edilirken bu kez ortaya atılan aile içi gerilim iddiası gündemin ilk sıralarına yerleşti. Söylemezsem Olmaz programında sunuculuk yapan Nihat Doğan canlı yayında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Doğan, Fatih Ürek'in menajeri arada açıklama yapıyor ama net bir bilgi aldım. Fatih Ürek'in aile içinde bir miras kavgası var diyerek tartışma yaratacak bu iddiayı gündeme taşıdı. Nihat Doğan, Fatih Ürek'in yakın çevresiyle ilgili de konuştu. Ünlü sanatçının uzun yıllardır dostu olan Ayşe Kazancı ile ilgili şu ifadeleri kullandı. Ayşe Kazancı, Fatih Ürek'in evine gidip kasadaki mücevherleri tek tek kameraya çekmiş ve evine götürmüş. Aileden bir eve girip çalmasın diye yapmış. Çok dürüst bir insan. Nihat Doğan'ın sözleri sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Ortaya atılan iddiaların ardından Fatih Ürek'in menajeri Mert Siliv konuyla ilgili kapsamlı bir açıklama yaparak sürecin hassasiyetine dikkat çekti. Mert Siliv, Fatih Ürek'in sağlık durumu ile ilgili gelişmeler sadece benim tarafımdan, hastane yetkililerinden ve avukatı Volkan Alkılıç tarafından kamuoyuna iletilmektedir. Yeni bir gelişme olmadıkça açıklama yapmamız mümkün değildir dedi. Menajer Mert Siliv özellikle son günlerde yayılan iddiaların asılsız olduğunu vurguladı. Miras kavgası, borç iddiaları, zayıflama ilacı kullanım gibi haberlerle mücadele ediyoruz. Bu tür spekülasyonların yayılmasını önlemenizi rica ediyoruz. Fatih Ürek'in yerinde sizler olsaydınız böyle çirkinliklerle anılmak istemezdiniz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.